Arkadaşlar ikinci partındayız. Öğrendim ki dokuz dakikada bir atıyormuş, onun için bilgisayar atmadan direkt başladım. Uf, ablam gidiyor bugün Ankara'ya çalışıyor ve psikopatım. Psikolojim bozuldu. Psikoloji bozuldu arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyor. Duyuyorsunuz çek adam diyorlar. Ah!
Ne?
Falan filan feş mekan. Ah! Ankara'ya gidiyor ablam falan filan feş mekan. Üzülüyorum ben. Büşra.
Ama sanki gelmeyecek tövbe tövbe Allah'ım iyi çocuk da gerizekalı mıdır anlayamadım. Hiç bana çekmemiş arkadaşlar yani. Oy. <laughs> Allah Allah, buraya gel, buraya gel.
İyi ki sana çekmemişim.
<laughs> Gel lan buraya. Aldım. Ha, ne oldu bakalım? Ha. Hmm. Şimdi buraya şey yapacağım ben. Altına.
Ne yapıyorsun kanka? Dursun arkadaşım, boşluk öyle. Bir şey olmaz merdivenlere.
Çirkin gözüküyor.
İşte. İşte arkadaşlar, ikoncanlık böyle bir şey, başa bela.
Ne canlı ya? Allah Allah, çirkin canlar mı böyle yapıyor?
Adam parayı bulunca altın bloklarından şey yapıyor altına. Tövbe yarabbi.
Ama bakın ne kadar da dekoratif bir şeyim var.
İç mimar ol bari.
Eğer kapçayla olamasam olacağım. Yani olmak istiyorum.
Ters koyuyor.
Acaba şuraya şey koyacak olur mu? Blok. Hı, alırmış. Oo, çok havalı oldu, çok havalı oldu. <laughs> Şimdi burası da Tırnak tırnak donk. <coughs> Görüyorum gibi.
Buraya şöyle savaş odası yapalım bir tane.
Nasıl olacak lan?
Silah odası.
Yok, izlenmeyecek ki. Aa, var. Ama nasıl koyacak onları yere?
Yere değil ileride kal, sandıklara koyacağız.
Hmm, tamam madem. Ufak bir yeter ona. Çok da büyük şey yapmamıza gerek yok bence. Hmm.
Bu dokuz dakikada bir atarsa şimdi on sekiz dakika oldu. Bir dokuz dakikalık daha çeksek yirmi yedi dakika oldu. Siz gayın sayın gari onu otuz dakikaya arkadaşlar. üç dakikalık da videoyu ne yapacaksınız ya? Attım Wolf Team videosunu say verin. Değil mi Büşra?
Nasıl bir tutum attın?
Evet çevir işte. Ve e, envanterimdeki itemları tanıttım.
Benim niye haberim yok?
Şeylerim falan var ya. Karakterim falan Matt Baker.
Benim niye haberim yok?
Sana haber vermeye gerek duymadım.
Hı? İzle bakın. Hı? Ben olmasam. Hı?
Gerçi neyse, senden de büyük faydalar görüyorum. Moral olarak çok büyük faydalar veriyorsun kanka bana. Seni seviyorum be ya.
Ama çok da umurumda. Hı?
İşte nankör.
Oh, ne yapıyor pis kedi sensin o.
Pis kedi diyor arkadaşlar. <laughs> Ah.
Ayakmak sakızın tadı şu an çok süper ya. Alamadım böyle.
Millet sulandırma lütfen.
Cakıt cakıt çiğnesim geliyor. <laughs> Hmm.
Milletin ağzını sulandırma. Bu saatte kim bakkaldan sakız almaya gidecek saatin dokuzunda?
Bakkal mı? Ne bakkal lan? Nerede yaşıyoruz biz?
Arkadaş bizim gibi herkes gibi sakız almaya mı gidiyor?
<laughs> Hmm.
Adamlar bakkaldan alıverir.
Biz öyle lütfen bakkal malı sakız çiğnemeyiz.
<laughs>
Helal helal. Helal. Ölüyor musun? Geber. <laughs>
Canlı yayında ölüyorum arkadaşlar.
Bak ölmediğini hepimiz biliyoruz. Allah Allah.
Oraya bok koyar onu.
Nereye koyacağım ben bunu?
Camın üstüne bok koyar onu.
Koyuyor ama.
Ne?
Camın üstünde kapı konuluyor mu?
<laughs>
Daha biraz aç bunu.
Bok koyar camın üstüne kapıyı. Hele demir kapı koymaya çalışıyor.
Beyin bedava arkadaşlar.
<laughs> Beyin bedava olduğundan her, her gelende beyin var. Rikis arkadaşlar. Rikis lütfen.
Hı?
Rix değil, Rikis. Anlamazsın ya şimdi küçük.
Hı?
Atara atar, gidere gider. Bu gençlik bu işleri gider.
Hayır o şey atar atar gidere gider. Kutup çocuğu şeklimiz yeter. Penguen şeysi.
İstediğimi derim, karışamazsın bana. Kutup çocuklarını keser yeriz bak sonra.
Aman bu neymiş lan böyle.
Tuzak şeysini koyuyor. Birazdan kendi yakalanacak. iki bin saat orada duracak şimdi.
Hı.
Arkadaşlar bir de şey demiş. E, sevgili sevgili e, Atakan arkadaşımız demiş ki çok torç koyuyorsunuz, eviniz yanabilir.
Hı.
Arkadaşlar Minecraft'ta ev yanıyor mu ya? Var mı öyle bir şey? Ha bir de yoruma yazın arkadaşlar. Niye özele mesaj atıyorsunuz Facebook'a? Gelen giden de Facebook özelime mesaj atıyor.
Şu neydi çocuğun ismi neydi lan, şu çok torç giyen da koyun koydunuz diyen çocuğun ismi neydi?
Ne?
Çok torç koyuyorsunuz diyen çocuğun ismi neydi?
Atakan.
Ha. Atakan'a inat şu an bu odanın bütün bloklarını torçla şey yapıyorum. Ev yanarsa artık bir daha yapsın Atakan gelsin de.
Kesin bunun üstüne nupluk sizin nupluğunuz yazmazsa ben adımı değiştiririm.
Heh. İyice aydınlansın. Görür çocuk. Kendini zannediyor ya. Ben kimim biliyor mu?
<laughs> Yiyorsa gelsene Muğla'ya. <laughs> Yiyorsa gelsene Muğla'ya. Gelsene merkeze.
Bir de Muğla'da mı değil yani?
Ne?
Bir de Muğla değil bizim işimize mi karışıyor? Buraya niye koymam lan ben? Abi, ha şuradaki şey yüzünden. Neyse artık oraya koymayayım vereyim. Şuraya da koymuyorum demek ki.
Ben de şu aralıklara koysan daha şey olurdu ama egzontrik.
Ay böyle koymaz ki canım.
Atakan'a <laughs> inat torçluyor her yeri şu an Büşra.
Zaten bir kere cam yanmaz suyla, aman ateşle erir. Onu da kapak olsun bu lafım. İnşallah şurayı kırdık.
Sonra bana kapak yapıyorlar ama.
Hı, ne yapalım, beni ilgilendirmez yapılan kapak sana.
Sen onlara kapak yapıyorsun, sonra benimle uğraşıyorlar kuzenine laf söyle diye.
<laughs> Zaten sen söylersen seni döveceğimi biliyorsun tabii ki.
Ben de Facebook'umu vereceğim bundan sonra <laughs> alın siz söyleyin diye.
<laughs> Neyse arkadaş kitlem daha fazla büyür. <laughs> Ver ver sen. <laughs> Her yerden çıkarcı bir kişiyim. Hah! Burada çirkin oldu lan.
Feyza Büşra Buşuk böyle güzel bir fotoğrafı vardı profilinde kendinin. Böyle poz vermiş.
Ne kırık lan?
Etekle. Mini eteklerle.
Değiştirdim ben. Değiştireceğim onu. Ya böyle de şu ada kadının aklına uydum. Beğenmedim lan, ben bunu siliyorum.
Allah seni ne yapmasın ya. Vaktimiz boşa gidiyor şu an.
En azından görmüştür nasıl inatçı bir kişiliğim olduğunu. Hı.
İşte böyledir. Yapar sonra da yıkar ama inadına yapar yani bir şey. Yapacak oldum yapar. Yıkacağını bilse de.
Ay böyle canım sıkıldı. Yıka yıka şimdi de. Koyması zevkliydi ama Allah Allah. Ya şu blokları mı kırıversem? Evet. Neyse içeri falan birisi girer şimdi. Durun kapatayım bari.
Anam turşu zıplıyor arkadaşlar. Bir ilk.
Aha gitti. Aldım ya galiba yanlışlıkla. Sen çek, nereye çekiyorsun lan sen? <laughs>
Üstler çekiyorum kanka.
Ya havaya çekiyorum bu çocuk ya. Ben diyorum gerizekalı diye. Bana inanmıyorsun. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Kendisi gerizekalı değildir yani. Gerizekalı olsa şu an bunları bilmez değil. Allah Allah, sinirim bozuldu.
Bence bütün T N T koyalım, bu evi patlat, yenisini yap.
Bakalım. Ah yaparım.
Koyalım mı T N T'leri be ya?
Nah koyarız.
He? Ne?
Bir şey yok kankacığım.
Bok koyarız mı dedi o. Neyse videoda izlerken anlarım ne dedi. Bana böyle söylüyor, hızlı küfür mü ediyor, iyi bir şeyler mi diyor, anlamıyorum artık. Hı, rezil olduk Atakan'a da, gördün mü?
Niye?
Bok dediysen şimdi.
Niye bu? Niye anlamadım.
Bir şey dediysen bana rezil olduk işte Atakan'a, gördün mü?
Aman. Ona rezil olmak sanki dünya rezil olduk. Gelsin de yüz yüze görüşelim.
Adam on sekiz yaşında.
E, tamam ne yapalım, yapacak bir şey yok. Omurga biraz zayıf.
İşte böyledir arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmaz. <laughs> Tek korktuğu şey pitbulllar.
Ne bit balık? Köpek her türlü kediden bile korkarım ben, yavru kediden bile korkarım. Hayvansal olarak.
altı, beş, dört ve bu partının hadi görüşürüz diyeyim size. Bop dip dip bop dip.